Zor olsa da, zor olsa da, dağlar duman, her yer kar olsa da, dönmem yolundan, onun yolundan, yolun sonu sır olsa da, inandığın yolda yürüyenlerle, Gaziantep Büyükşehir ailesinin her bir mensubunu hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyorum. Bugün Gaziantep Büyükşehir olarak bölgede dimdik ayaktayız. Bu bir Fatma Şahin'in işi değil. Vallahi billahi değil. İnanmış takımın işi. Gaziantep Büyükşehir ailesinin işi. Çaycısından temizlikçisine, genel sekreterine sahabe ruhuyla aynı noktaya vurma işi. Aynı pencereden bakma işi. Aşkla çalışma işi. Çünkü aşkla çalışan yorulmaz. Aşkla çalışan kalbi çalışır. İnandığı yolda yürür, inandığı yolda ölür. Ben böyle bir ekiple çalıştığım için çok mutluyum. Her birinizi çok seviyorum. Her birinizi alırken iğnenin deliğinden seçerek aldık. Dışarıda binlerce insan buraya girmek istiyor. %40'ı tamamladık. Ama aldığım arkadaşım da beni mahcup etmesin. Vatandaş memnuniyetine, onun rızasına, duasına odaklansın. Vatandaşın söylediği her şeyi savunma yapmayıp doğru diye düzeltsin. O yüzden Yunus Emre'nin diliyle, Hazreti Mevlana'nın diliyle, Şeyh Edebali'nin diliyle, İbn Haldun'un diliyle, Biruni'nin diliyle hep birlikte bu memleketi güzelleştireceğiz. SDS'yi %100'e çekelim dedi. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Bir bakanımın hatırı bizde çok yüksek. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.